Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Çinko ve nikel iyonlarının indirgenme potansiyelleri verilmiş. İndirgenme potansiyeli yüksek olan, çinkoya göre yüksek olan nikelin ilk etapta katot olacağını söyleyebiliriz. İndirgenme katotta oluştuğu için nikele bir katot yazalım başlangıç olarak. Nikele katot diyebiliriz şimdilik. Nikel katot olduğuna göre çinko da anot olacak. Pilin anotu. Şimdi buna göre bir hesaplama yapalım. Bir pil potansiyeli belirleyelim. Çinko anot olacağına göre yükseltgenme potansiyelini alacağız. 0,76. Nikelin aynen alacağız. Eksi 0,25. Pil potansiyellerini topladığımız zaman 0,51 volt olduğunu görürüz. Pil olarak düşündüğümüzde 0,51 voltluk bir potansiyel. Ancak devreye 0,6 voltluk değerinde bir gerilim uygulanmış. Yani pil potansiyelini aşan bir gerilim uygulanmış. Böyle bir durumda pil tepkimesi tersine döner. Yani anot olarak belirttiğim hücre artık katot, katot olarak belirttiğim hücre de artık anot olarak görev yapar. Tabii bu uygulanan gerilim 0,51 voltun altında olsaydı bir değişikliğe neden olmayacaktı. Ama 0,51 voltu geçtiği için tepkimeler tersine dönecek. Katotumuz artık çinko elektrot, anotumuz da nikel elektrot. Buna göre cevaplayacağız soruları. Birinci kapta indirgenme, evet. İndirgenme katotta oluyordu. Bu ifade doğru. İkinci kapta nikel iyonları sayısı artar. Bu yükseltgenme göstergesidir iyon oluşumu. Ve ikinci kapta yükseltgenme oluyor diyor aslında bu öncülle. Evet, ikinci kabımız anot olduğuna göre bu ifade de doğru. Elektronlar anottan katoda doğru akardı. Çinkodan nikele demiş. Bu yargı yanlış. Cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olacak. Altıncı soruda bize bilgi vermiş. Verilen bilgiye göre doğru olan öncülleri sormuş. Elektroliz devrelerinde iyonik bileşikleri, sıvıları veya sulu çözeltileri elektrik enerjisi yardımıyla elementlerine ayrıştırılırlar. Çözeltide veya eriyikte bulunan katyonlar katoda giderek indirgenirken anyonlar anoda giderek yükseltgenirler.
İçinde sodyum klorür, potasyum klorür ve gümüş klorür tuzları bulunan bir sulu çözelti elektroliz ediliyor. Deney sırasında katotta sırasıyla gümüş, hidrojen gazı, sodyum ve potasyum elementlerinin, anotta da sırasıyla klor ve oksijen gazlarının biriktiği gözlemleniyor. Yükseltgenme eğilimleri de verilmiş, hangileri doğrudur demiş. Elektroliz tepkimesi evet endotermik bir olaydır. Pil tepkimeleri egzotermik, elektroliz tepkimesi endotermik bir olaydır. Enerji vermeden gerçekleştiremeyiz olayı. 2. Elektroliz sırasında elementlerin elektrotlarda birikme önceliğini yükseltgenme ve indirgenme eğilimleri belirler. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Anotta yükseltgenme eğilimi büyük olan iyon daha önce yükseltgenir. Evet, anotta yükseltgenme oluyor. Yükseltgenme eğilimi büyük olan önce yükseltgeniyor. Katotta indirgenme eğilimi büyük olan, yani yükseltgenme eğilimi küçük olan iyon daha önce indirgenir. Bu ifade de doğrudur. Cevap Edirne. Yedinci soru elektroliz uygulamalarıyla ilgili bir soru. Kaplama ile ilgili bir soru arkadaşlar. Kaplamanın bilgisini vermiş zaten. Kaplanacak madde katota bağlanır. Burada tabii anotu ve katotu tespit edebilmemiz gerekiyor. Burası artı kutup, şurası artı, burası eksi kutup. Elektrolizde artı kutup anot, eksi kutup katottur. O zaman katota bağlanan Y kaplanacak olan madde, yani çivi. Y'nin çivi olduğu garanti. Y'yi çinko ile kaplayacağımıza göre anotta da çinko bulunmalı. Z'de çinko. Çözeltide de çivinin üzerini kaplayacak iyonlar olmalı. X de çinko. Yani cevabımız Y çivi, X ve Z çinko, Adana olacak. 8. soru karbonun allotroplarıyla, doğal allotropları ile ilgili oldukça kolay bir soru arkadaşlar. Elmas ve grafitle ilgili bilgiler vermiş. Bu bilgileri okursunuz. Siz bildiğiniz şeyler zaten. Doğru olanları sormuş. Oraya bakmadan da cevaplayabileceğinizi düşünüyorum bunu. Birçok defa soru çözdük bunlarla ilgili. Bu arada allotroplar çok gözümüze batıyor. Hani bu bir işaret olabilir, bir sinyal olabilir ÖSYM içinde. Birinci öncüle bakalım. Elmas cam kesici ve taş yontucu olarak kullanılabilir. Evet, doğru. Elmasın yapısında pi bağı olmadığından zaten bilgide de veriyor. Sadece sigma bağı oluşturur diyor. Elmasın yapısında pi bağı olmadığından elektrik iletkenliği yoktur. Doğru. Grafitin daha yumuşak olmasının sebebi altıgen tabakalar arasında zayıf etkileşimler, zayıf bağlar içermesidir. Bu da doğru. Cevabımız burada da Edirne olacak.
Dokuzuncu soru size oldukça kolay gelecek bir soru. Biz neler çözmüştük organik kimyada? Birinci öncül organiktir kesinlikle. Evet, suda iyi çözünür. Sadece karbon ve hidrojen içeren bileşikler apolar oldukları için suda çözünmezler. Bunu da binlerce defa tekrar etmiştik. 9 tane sigma bağı sayabiliriz. Sigma bağlarını 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ya da formülden bulabilirsiniz. 9 sigma bağı, 2 tane de pi bağı içerir. Verilen öncüllerin hepsi doğru. Cevap Edirne. Son sorumuz arkadaşlar. Yine oldukça kolay bir soru. Metan için Lewis formülü yazmamız gerekiyordu. Ben onu yazdım. Hangileri doğrudur demiş. 4 çift bağlayıcı elektron, yani 4 tane bağ, sigma bağı. Bu ifade doğru. Tüm atomlar oktetini tamamlamıştır. Karbon oktet tamamlamıştır ama hidrojen için zaten oktet kuralı değil, dublet kuralı geçerlidir. Karbon atomunun hibritleşme türü sp3'tür. 4 sigma bağı karbonda sp3'e ya da 4 doğrultu sp3'e neden olur. Bu ifade de doğru bir ifadedir.